Merhabalar arkadaşlar, ben müzik öğretmeniniz Burcu Ulusoy. Geçen dersimizde büyük ikili küçük ikili aralığı konuşmuştuk. Bu dersimizde de aynı konudan devam edeceğiz. Ancak size birkaç farklı teknik göstereceğim nasıl çalışmanız gerektiğiyle ilgili. Hemen başlayalım. Evet, org üzerinde gösteriyorum. Fa sesi. Bunu öncelikle kağıt üzerinde de yapabilirsiniz. Mesela yazarsınız fa sesini. Üzerine teorik olarak hangi sesi kuralım ki büyük ikili olsun? Fa, sol. Nasıl işitiliyor? Na, na. Peki fa sesinin üzerine küçük ikili kuralım. Küçük ikili. Fa, sol, bemol olacak değil mi? Küçük ikili olduğu için. Peki bu fa diyez olsun. Fa diyezin üzerine hangi sesi kuralım ki büyük ikili olsun? Fa diyez ve sol diyez. Fa diyez, sol diyez. Neden? Zaten fa sol arası büyük ikiliydi. Fa diyezse diğerine de diyez koyacağız ki aynı aralığı korumuş olalım, aktarmış olalım. Peki bu ee, ne olsun? Sol bemol olsun. Ay pardon, la bemol olsun. Hangi sesi kuralım ki la bemolün, bemolün üzerine büyük ikili olsun? Si bemol koyacağız değil mi? La, si bemol, la bemol, si bemol. Peki bu si bemol hangi sesi kuralım ki üzerine büyük ikili olsun? Si bemol, si iki ses olacak, do olacak değil mi? Si, si, normalde si do arası küçük ikiliydi. Bu geriye gitti. Genişledi aralık, si bemol kalınlaştı. Do aynen yerinde kalacak. Si bemol, do. Peki. Mi'nin üzerine hangi sesi kuralım ki büyük ikili olsun? Mi fa arası küçüktü. Fa'yı biraz genişleteceğiz. Fa diyez olacak. Mi, fa, değil mi? Peki. Bir de şöyle çalışabiliriz ki bu bu güzel sanatlar liselerinde ve e, üniversite sınavlarında çıkıyor soru. E, çift ses veriyorlar, ayırt etmenizi istiyorlar. Önce kalını veriyorsunuz na vokaliyle ve sonra da inceyi veriyorsunuz. Na, na. Sonradan gelen ses ince ses zaten. Na, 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 na.
Na, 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 na. Gördünüz mü? Ayırarak veriyorum. İki sesi aynı anda basıyorlar. Tek bir ses gibi duyuluyor. Ama bunu ayırarak veriyoruz. Peki. <clears throat> Bir de şöyle sorular gelebilir. Büyük ikili mi, küçük ikili mi? Büyük ikili, küçük ikili, büyük ikili, küçük ikili, küçük ikili, büyük ikili, küçük ikili. Evde bu tarz çalışmalar yapın. Son olarak e, her türlü sesin teorisini üzerine kurun. Fa sesi üzerine küçük ikili kuracağım. Fa sesi üzerine büyük ikili kuracağım. Re sesi üzerine. Yani hep bütün seslerin üzerine kurmayı deneyin arkadaşlar. Bu şekilde çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Bir dahaki dersimize büyük üçlü ve küçük üçlüyü konuşacağız. Hoşça kalın. Kolay gelsin.